Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere ZENFI airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de ZENFI airdrop'una kayıt olabilirsiniz ve airdrop'tan yararlanabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar hemen yukarıda sayfayı Türkçe'ye çevirdiğimizde şimdi katıl sekmesine tıklıyoruz. Şimdi katıl sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar kullanıcı adınızı, soyadınızı, kullanıcı adınızı ve arkadaşlar e-mail adresinizi yazaraktan sisteme dahil oluyoruz. Bu kısım arkadaşlar sponsor username yazıyor. Buraya size referral olan kişinin username'ini yazacaksınız arkadaşlar. Buraya yazmanız kesinlikle zorunlu bir etkendir. Bilgilerimizi doldurduktan sonra arkadaşlar continue sekmesine şu şekilde tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra hemen bizlere mail adresimizi yönlendirecek. Mail adresimize gelen kodu buraya yapıştırıyoruz ve arkadaşlar şifrelerimizi girip devam ediyoruz. Ve buradan sign up butonuna tıklıyoruz. Sayfayı açtıktan sonra arkadaşlar hemen burada köşede airdrop bölümü var. Bu airdrop bölümünden arkadaşlar Telegram ile oturum açın sekmesi var. Hemen orada Telegram ile oturum açın sekmesine tıklıyoruz. Ve bizden bir izin isteyecek. O izinleri veriyoruz. Burada Telegram gruplarına şu şekilde bir katılım sağlıyoruz. Hemen Telegram kanallarını açalım. Buradan gruba katıl sekmesine tıklıyoruz. Ve burayı kapatıyoruz. Buradan da Telegram kanallarına şu şekilde katılım sağlıyoruz. Katıldıktan sonra bu sayfayı kapatıyoruz. Burada arkadaşlar bizden Twitter görevleri var. Buradaki alıntı olan yeri şöyle tıklayıp bizden hani fikir beyanında bulunuyor. Hani projelerin hakkında mesela atıyorum projeniz çok güzel, projenizi beğendim. Bunları İngilizce makale olarak arkadaşlar yazmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar hemen. Buraya şu şekilde gelip alıntı yaparak arkadaşlar buraya İngilizce makaleyle fikirlerinizi beyan ediyorsunuz ve burada retweetleme işlemi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlar buraya Twitter kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve sizin retweet yapmış olduğunuz postun linkini buraya yazacağız arkadaşlar. Hemen oraya bir gönderim yapalım. Buradan postumuza geliyoruz.
Bağlantı adresini kopyala diyoruz. Yalnız arkadaşlar burada hani sistem için hani olumlu düşünceleri yansıtmıştık İngilizce makale olarak. Bunu göndereceksiniz. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Linkimizi buraya yapıştırıyoruz. Burada da arkadaşlar Coin Market Cap veya CoinGecko'da hemen şöyle ufaktan göstermem gerekirse buraları arkadaşlar yıldız içine alacaksınız. Ve aynı işlemi de arkadaşlar CoinGecko için de yapacaksınız. Buradan arkadaşlar şu şekilde yıldız alıp buralarda işlemleri tamamlayacaksınız. Ve buradaki sayfaları şu şekilde bir kapatalım. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar göndermek simgesine tıklıyoruz. Twitter kullanıcı adınızı yanlış girdiniz diyor. Hemen düzeltelim. Başında et işareti olmasın arkadaşlar. Et işaretini siliyoruz ve göndermek diyoruz. Ve arkadaşlar başarılı olarak şu an gönderim sağladık. Yani airdrop'a katılmış olduk. Buradan arkadaşlar hemen şöyle devam ediyoruz. İşlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar burada bir çan işareti var. Buraya tıklıyoruz ve burada tebrikler diyor. Bizden ödül kazandınız diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada ZENFI Gift Token'i kazandık arkadaşlar. Hemen orayı da bir kontrol ediyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize burada 3 tane ZENFI token verdi. Hemen arkadaşlar CoinMarketCap'ten Zenfi'nin şu an ne kadar değerde olduğuna bakalım. Bize arkadaşlar 3 tane ZENFI verdi. Şu anki fiyatı 31 TL. 3 tane verdiğine göre arkadaşlar toplamda 93 TL gibisinden bir şu an bir para kazanmış olduk. Peki bu parayı nasıl çekeceğiz? Bu parayı arkadaşlar hemen şurada görmüş olduğunuz kimlik doğrulama yeri var. KYC bölümüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar adınız, soyadınız, pardon adınız, soyadınız ve burada arkadaşlar işte kimlik numaranız, ID'niz yani ve burada ülkenizi seçiyorsunuz ve direkt işlemlere başlıyoruz. Buradaki kimlik bilgilerimizi doldurduktan sonra arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Buraya ise arkadaşlar elinizdeki kimlik kartınız ile ve burada arkadaşlar KYC yazıp ZENFI yazıp arkadaşlar gün, ay, yıl olaraktan buraya bir selfie gönderiyorsunuz. İşte buradaki doğru hali, buradaki ise yanlış hali. Hemen arkadaşlar Start Selfie tuşuna basıyoruz. Evet arkadaşlar kimliğimizi doğrulamaya gönderdik. Kimliğimiz onaylandıktan sonra arkadaşlar hemen burada Wallet kısmına geliyoruz. Wallet kısmına geldikten sonra arkadaşlar Withdraw kısmında buradan çekim işlemleri yapabileceğiz. Şimdi hangi borsadaymış ona da bir bakalım. ZENFI arkadaşlar hemen şöyle borsalarına bakıyoruz.
Şu an arkadaşlar PancakeSwap'ta listeliymiş. PancakeSwap üzerinden bu tokeni bozabiliriz arkadaşlar. Yani nakite çevirebiliriz. Zaten Binance Smart Chain ağında olan bir token. Şu anlık arkadaşlar bizim yapabileceğimiz tek şey KYK kimlik onayımızın onaylanması. Sonra bu arkadaşlar bunu hemen şöyle Binance Smart Chain, yani MetaMask üzerinden Binance Smart Chain ağımızı açıp Binance Smart Chain adresimizi kopyalayıp buradan Wallet kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Wallet kısmına geldikten sonra Withdraw. Elinizde ne kadar ZENFI varsa arkadaşlar amount bölümüne 3 yazıyorsunuz. Burada arkadaşlar Binance Smart Chain adresinizi yapıştırıyorsunuz. Pardon, özür dilerim. Hemen tekrar buradan Withdraw. Withdraw'a bastıktan sonra arkadaşlar hemen tekrar basalım. Buradan minimum 3 tane çekeceğiz arkadaşlar. Buraya Binance Smart Chain BEP20 cüzdan adresimizi yazıp arkadaşlar Next tuşuna basacağız. Next tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar çekim işlemi olacak. Şu an çünkü bizler KYK kimlik doğrulamamız şu an onaylı olmadığı için şu an çekim işlemi yapamıyoruz. Eğer arkadaşlar çekim işlemi onaylanırsa bu konu hakkında videonun açıklama kısmında sizlere bilgilendireceğim ve aynı zamanda bununla ilgili de bir video tekrar yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Bugün sizlere Zenfi'yi tanıtmış oldum. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.